Merhaba arkadaşlar. Ee, FIFA on dört Ultimate Team oynuyorum serisinin ee, ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere ee, bu kanalın ikinci bir ismi olan ee, Buğra FIFA on beş çekiyor. Ben de dedim bir FIFA on dört çekeyim. Oh, altın bir tane oyuncumuz var. Kim lan bu? Oscar. Sen kimsin oğlum? Neyse ya, gidelim tamam. Evet. Kamera hatası için özür dilerim. Tamamdır. Kadro. Tamam, direkt oyna. Sezonlar. İlk sezona başlayalım. E, takımımızı tabii ki hmm, ilerleteceğiz. E, geliştireceğiz. Hepsini altın yapacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Elbette ki bunları gerçekleştireceğim. Bir dakika. Ayarlar. Şunu bir heh, yapamıyoruz da. Yarı pro yapacaktım. Hmm. Allah Allah. E, büyük şeyler açık. Büyük joystick açık. Ama bunlar bana küçük geliyor. Yani FIFA on beşe göre çok küçük. Ee, sıçtık. Sıçtık, sıçacağız. Oh, kurtuldum.
Bir de topu ayağımızdan açmasak. Galatasaray style. Allah Allah, geçmiyor ya.
Offside, offside nereye gidiyor?
Haydi oğlum. Haydi be gol.
Gol. Gol, gol, gol. Şöyle tekrardan şuradan göstereyim. Süper bir gol. Kaydetme var mı?
Şunu bir YouTube'a atayım. Evet tamam.
Ama bayağı iyi bir goldü. Hakkını vereyim yani.
Nasıl attım ben de bilmiyorum. Allah Allah. Hadi oğlum bir daha ya. Lan ben joystick'le tutmuyormuşum ki.
Neyse ya, ikinci bölümde devam ederiz tam gaz. Burada bitiriyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.